Merhaba sevgili dostlar. Sizleri Karaköy'den Bankalar Caddesi'nden sevgiyle selamlıyorum. Bankalar Caddesi'nde oldukça güzel, keyifli binalar var. Ee, çok eski, bakın e, burası Salt Galata. Hemen yanında e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası var. Ve bu e, binaları çok iyi hatırlayacaksınız birçoğunu. Bir İstanbul Masalı dizisinde ofis olarak kullanılan binalardı. Çok güzel bir yerdir e, Bankalar Caddesi. E, zamanında Karaköy ve üst tarafında bir banka merkezi, bir finans merkezi olduğu için buralar Bankalar Caddesi olarak anılır. Bu da sebepsiz değildir. Şimdi buradan direkt aşağı indiğinizde yol sizi Karaköy'den Eminönü istikametine, Karaköy'e doğru götürür, yüksek kaldırıma doğru götürür. Biz şimdi Galata Kulesi'ne çıkacağız ve nereden çıkacağız biliyor musunuz? İşte Kamondo Merdiveni'nden. Kamondo Merdiveni muhteşem bir merdivendir sevgili dostlar. Ee, Karaköy ve bu bölgede çok önemli bir aile, Kamondo ailesi.
Tamam.
Evet, çok evet zengin, çok bu bölgedeki bütün binalarda hemen hemen emeği olan, fakat bu ülkeyi terk ederken de o birçok e, özel binanın taşını e, yırtarak satan insanlardır.
Bankerler.
Maalesef böyle de bir yaptıklarını bozarak böyle bir e, negatif durum oluşturmuşlardır. Kamondo merdivenini şöyle bir size gösterelim. Gerçekten çok özel, çok güzel bir merdiven Kamondo merdiveni ve evet, şu anda çok coşkulu bir durumda.
D N A sarmalı şeklinde yapılmış bir merdiven.
Müzik de yapan gençler var. Kamondo merdivenini Kamondo ailesi Avusturya Lisesi'nde okuyan torunlarının e, rahatlıkla çıkması için yaptırmış. Aslında bir evet torun sevgisinden ileri gelen bir e, merdiven burası.
Normalde burada bir şey yok yani. Evet.
Kamondo merdiveninin hemen arkasında bakın şu binanın, şu önde gördüğümüz binanın arkası da Avusturya Lisesi'dir.
Evet.
Avusturya Lisesi'ne giden torunlara açılan bir yol. Bakın böyle gelmiş bugünlere. Gelin Kamondo merdiveninden şimdi yukarı doğru çıkalım. Şöyle hep beraber gidelim. Köpekler arabalara havladılar. <laughs> Sevgili dostlar. Şimdi Kamondo merdiveninden çıkıyoruz. Burası sizi Galata Köprüsü'ne doğru götürecek. Sevgili dostlar, gençler müzik yapıyorlar. Evet. Evet. Müzik var. Gençlerin müziğini dinlemek, destek olmak da lazım. Kamondo merdiveni gerçekten değil mi Çağrı? Demek ki D N A sarmalı.
Romantik bir Kamondo merdiveni gezisi oldu bizim için. Ve bakın merdiven sizi işte Avusturya Lisesi'ne çıkardı. İşte torunlar da bu merdiven sayesinde Avusturya Lisesi'ne böyle kolaylıkla çıkmışlar. Biz de şimdi o güzel merdiveni çıkarak bakın burası da sol tarafta Saint Pierre Han yönüne gider. İşte Galata Kulesi'ne doğru çıkıyoruz ve bir daha bakalım şu güzel Kamondo merdivenine. Şimdi bu yokuşu çıkıp Galata Kulesi'ne gideceğiz. Sevgili dostlar, işte böyle güzel yerlerden tırmanmaya devam ediyoruz. Karaköy'den Kamondo merdiveninden Galata Köprüsü'ne, affedersiniz Galata Kulesi'ne doğru çıkmak gerçekten iyi bir efor gerektiriyor. Bizler için biraz zor bir yokuş ama keyifli. Bakın şu binalardaki detayları da görmeden olmaz. E, bu bölge aslında en güzel sabah erken saatlerde gezilir sevgili dostlar. Çok fazla böyle sabah sekiz sekiz buçuk gibi buralara gelip görmüşlüğümüz vardır. Çok güzeldir. Bakın buradaki bütün apartmanların da kendi içinde güzel özellikleri vardır. Hepsi tarihi tabii bu binaların. Bakın paltolar, kıyafetler. İşte herhalde İstanbul'un olabilecek en güzel manzarası sizlerle. Galata Kulesi'ne geldik. Karaköy merdivenlerinden, Kamondo'dan yukarı böyle keyifli bir yokuş çıkarak bu güzel, yüzyıllardır medeniyet ışığı gibi İstanbul'u aydınlatan, biz ışığın peşinde koşan insanların da çok sevdiği bir yer Galata Kulesi. Hemen notumuzu da iletiyoruz. Işığın peşinde, Karahan'ın yolu, Galata Kulesi kapağımızda. İşte hatta benim hep ee, kitabımızın o güzel kahramanları Karahan ve Tena'nın buluştuğu, o ilk karşılaştığı yer bana bu solda bir köşeyi hatırlatır. Bilmiyorum yanlış mı Çağrı Bey?
İlk karşılaştıkları yer e, bu tarafta bir yerde.
Evet, Gualdo ile birlikte, ama benim gözümde nedense hep burayı anımsattı okurken.
Ama burası değil tabii.
Bakalım sizler kitabı okurken ne hissedeceksiniz? İstanbul'u bilenler ya da bilmeyen dostlarımız gözünde nasıl bir anı canlandıracak, nasıl bir görüntü canlandıracak? İşte bu güzel binalar, Galata Kulesi'ne geldik. Sizleri bu güzellikten sevgiyle selamlıyoruz.